Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead on birinci sezon dördüncü bölümüyle özellikle de Daryl'ın kayboluşuyla ilgili önemli detayları bizlere göstermişlerdi. üçüncü bölümü izleyenlerin bildiği üzere Orakçılar grubuyla karşılaşan ekibimiz onlarla mücadele etmeye çalışmış fakat bu mücadele esnasında görememiş olduğumuz Daryl'ın nerede olduğuna dair belki çoğunuzun aklına herhangi bir soru işareti bile takılmamıştı. Gerçi ben sizlerle üçüncü bölüm incelememde Daryl'ın olmadığına dikkat çekmiştim. Ve işte dördüncü bölüm genelinde de bizler Daryl ve Orakçılar grubuna odaklandık. Özellikle de Daryl ve Orakçıların yanı sıra Pop olarak bildiğimiz bu Orakçılar topluluğunun liderini de tanımış olduk. Aynı zamanda yine bu bölümde aslına bakarsanız benim için sürpriz olmayan ama çoğu kişi için sürpriz olan birisiyle de tanıştık. Hadi şimdi videoya geçelim. The Walking Dead'in on birinci sezon dördüncü bölümde neler olduğunu tartışalım. Videoya devam etmeden önce on birinci sezona başlamadıysanız veya başlayıp da üçüncü bölümü izlemediyseniz videonun geri kalan kısmında üçüncü bölüm başta olmak üzere diğer bölümlerle ilgili de spoilerlara maruz kalabilirsiniz. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Sizlere bahsetmiş olduğum bu sürpriz isim kesinlikle Leah'dı. Aslına bakarsanız Leah karakteri bizler için, yani en azından benim için çok da sürpriz bir isim değildi. Çünkü ben sizlere bu karakteri daha The Walking Dead'in final sezonu fragmanı yayınlandığında şu maskeli kişi olabileceğine dair gözleri üzerinden konuşmuş ve tahminimi paylaşmıştım ve bunun da doğru çıktığını sevindim. İki eski aşığın bir araya gelmesine gerçekten de sevindim. Özellikle de Leah karakteri Daryl için önemli anlamlar ifade ettiğini biliyorken Daryl'ın da Leah için önemli bir anlam ifade ettiğini görmeyi bekliyordum ve bunun da böyle çıkmasına çok sevindim. Orakçılar topluluğunda yer edinmiş Leah karakteri <laughs> eğer ki bu topluluk içerisinde yer almıyor olsaydı Daryl'ın işi çoktan bitmişti. Neyse ki Leah var ve böylelikle de Daryl'ı her türlü işkenceye rağmen ona inanmasalar bile bir şekilde kol kanat gerip oradan çıkartmayı başardı ve onu arkasına alıp Orakçılar grubu üyelerine karşı korumaya çalıştı ve bence bunda da başarılı oldu. Daha önce sizlerle yayınlamış olduğum videolarımda da Daryl'ın fragmanda göstermiş oldukları bu sahnedeki kişi olabileceğine dair tahminimde bulunmuş ve bu da doğru çıkmış oldu böylelikle. Aynı zamanda Daryl'a işkence yapıp onu konuşturmaya çalışacaklarını ve bunun yanı sıra da Daryl'ın Orakçılar grubuna dahil olacağını da sizlere söylemiş ve bütün bu söylediklerimin doğru çıktığına gerçekten de çok sevindim. Genellikle gelen yorumlarda tahminlerimin doğru çıkmadığına yönelik sistemlerde bulunan kişiler olduğunu biliyorum. En azından bu kişilerin yine bu doğru çıkan tahminler içinde yorum yapmasını istiyorum açıkçası. Bu bölümdeki Daryl'ın oyunculuğunu ve bütün işkenceye rağmen kafasında kurmuş olduğu o senaryoyu, yani ona yiyecek vermeleri ve onlar hakkında hiçbir şey bilmediği hikayesi gerçekten de güzeldi. İyi bir şekilde kafasında kurguladı ve aksatmadan her zaman aynı oyunu oynamayı başardı. Bu bölümde özellikle de Leah'nın yanında duran o köpek detayı da yine bizim fragman incelemesinde bahsetmiş olduğumuz detaylar arasında yer alıyordu. Çoğunuzun bildiği üzere yine bu sahnede bir orakçı grubundan üyesinin yanında köpeğin bulunması için onu tanıyor olması gereken bir köpek olabileceğini sizlere söylemiştim. Ve bunun için de en mantıklı isim burada görmüş olacağımız kişinin Leah çıkmasıydı ve ki böylelikle de bunun doğru çıkması da yine benim için mutluluk veren şeylerden bir diğeriydi. Ama tabii ki bütün bu tahminlerimin özellikle de Leah'nın ortaya çıkışının bu kadar erken bir şekilde olabileceğini beklemiyordum. Bana kalırsa altıncı yedinci bölümlerde ortaya çıkması daha makuldü. Ama kesinlikle onun erken bir şekilde aramıza dahil olması sevindirici.
Zaten final sezonundayız ve çoğu şeyin bence hızlı bir şekilde ortaya çıkması gerekiyor. Daryl'ın hikayesine tekrar geri dönersek onun uygulamış olduğu senaryo her ne kadar testten başarılı bir şekilde geçmiş olmasını sağlasa da bence Pop'un hala kafasında bazı soru işaretleri olduğunu bizler önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Evet, Pop da Daryl'ı bir şekilde bir teste tabi tuttu ve o evi yakarak onun oradan çıkıp çıkmayacağını izlemek istedi. Ki gerçekten de Daryl bunda başarılı oldu ve o evden sadece kendisini çıkartmadı. Leah'yı da çıkartarak Pop'un gözünde bir topluluk üyesi konusunda, bir ekip havası konusunda ne kadar da destekleyici bir karakter olduğunu ortaya koydu. Çünkü Pop için görünen o ki bütün ekip üyeleri birbirlerinin arkasını kollaması gerekiyor. Ki bu bölümün final sahnesine doğru giderken bildiğiniz üzere bir orakçı üyesini Pop hiç acımadan ateşin içine atmış ve onun yanmasını herkese izletmişti. Bu anlamda Daryl'ın böyle bir testte bencil bir şekilde davranmayıp Leah'yı da oradan çıkartması ona her ne kadar artı bir kazandırmış olsa da dediğim gibi ben Papa'nın, yani Pop karakterinin hala Daryl konusunda tereddütlerinin olduğunu ve şüphelendiğini, önümüzdeki bölümlerde onu yeniden farklı anlamlarda test edeceğini düşünüyorum. Bu test olayının da bana kalacak olursa en büyük örneğini kendi ekip üyelerine karşı onu kullanmaya çalışmakta olduğunu göreceğiz. Evet, Daryl bir şekilde o hikayeye kılıf uydurdu ve onlardan yiyecek aldığını ve bu topluluğu tanımadığını, çok az bir süredir onlarla beraber olduğunu anlatmasına rağmen bence dediğim gibi Pop hala ona bir şekilde bu hikaye konusunda inanmıyor. Ama Meridian'a doğru ilerleyen Gabriel, Maggie veya Negan gibi isimleri karşısında bulan Pop eğer ki onları bir şekilde yakalamayı başarırsa ölüm fermanını belki de Daryl'a imzalatmak isteyecek olabilir. Böylelikle de hem Daryl'ın sadakatini ölçecek ve hem de Daryl'ın gerçekten de onlardan olup olmadığını görüp inanacaktır. Bu anlamda önümüzdeki bölümler gerçekten de daha da heyecan verici olacak. Pop karakteri sandığımdan da beklediğimden de tehlikeli çıktı. Gerçekten de bu karakter benim tüylerimi diken diken etti. En son böyle korkutucu bir karakteri Alpha ile Fısıldayanlar hikayesinde görmüştük. Onun öncesinde de Negan'da. Ama bana kalacak olursa bu topluluk gerçekten de daha önce de sizlere söylediğim gibi fısıldayanlardan sanki daha da tehlikeli olacak. Çünkü zaten bütün ekip üyeleri eski asker ve işini nasıl yapması gerektiğini bilen bir isimler. Yani kısacası profesyoneller. Acıma duyguları yok. Kıyamet sonrası bu dünyada her şey mübahken onların işine gelen çoğu şey herhangi bir kurala tabi olmadan uygulanabilir düzeyde. Bu anlamda bütün bu detaylara baktığımızda gerçekten de Orakçılar grubu çok tehlikeli. Ama şöyle de bir gerçek var. Meridian içerisinde bulunan bütün bu Orakçılar grubunun çok da büyük olmadığını söyleyebiliriz. Yani beklediğimizden daha az sayıda kişiler. Ki zaten yine bu bölümün bir kısmında Daryl o karşılaşmış oldukları Alexandrialıları kastederek grubun sayıca fazla askeri olduğunu Pop'a söylediğini gösterdiler. Önümüzdeki bölümlerde özellikle de dediğim gibi Negan, Maggie ve Gabriel gibi isimlerin bir şekilde Orakçılarla Meridian sınırlarında karşılaşması durumunda Daryl'ın yeniden test edileceğini düşünüyorum. Daryl bu gece oynadığı oyunla sadece Orakçıları Pop'u kandırmadı. Özellikle de ona değer veren, ona bütün kalbiyle inanan Leah'yı da açıkçası kandırmış oldu. Ona büyük bir yalan söyledi böyle bir şey söyleyerek. Yani bu durumun da özellikle Leah ve Daryl arasında önemli bir ayrılığa sebep olacağını düşünüyorum. Mutlaka bu gerçek önümüzdeki bölümlerde bir şekilde ortaya çıkacaktır.
Evet, bizler bir şekilde Leah'nın Daryl'a gerçekten de değer verdiğini, onu çok sevdiğini ve gerçekten de hayatının aşkı olarak onu gördüğünü biliyoruz. Ama Orakçılar grubunun yapısı gerçekten de çok farklı, bambaşka bir boyutta. Kıyamet öncesi bir zaman diliminde beraber çalışmış olmaları, birbirlerini tanıyor olmaları ve gerçekten de yollarının hala ayrılmamış olmaları, bir aile gibi birbirlerini görmeleri ve gerçekten de birbirlerine destek çıkmaları onların ne kadar da birbirlerine bağlı olduklarını çok önemli bir şekilde gösteriyor. Bu anlamda her ne kadar Daryl'a zarar verilmiş olsa dahi bir şekilde onu öldürmeye çalışacakları için Daryl kendini savunuyor olmak için yalan söyleyecek olsa dahi Leah kendi ekip arkadaşlarına kendisine yalan söyleyen Daryl yüzünden kendi ekip arkadaşlarının ölmesine asla affedeceğini sanmıyorum. Gerçekten de çok garip bir grup ve birbirlerini çok tutan ve aynı zamanda da Pop'a çok bağlı olan bir grup olduğunu bizlere gösterdiler bu bölümde. Bu bölümün güzel detaylarından bir diğeri de Leah'nın yanında bulunan köpeğin Daryl'ın her ne kadar çağrılmış olsa dahi hiçbir şekilde kendisine koşmaması, onun yanına gelmemesi, hatta kımıldamaması bile aslına baktığımızda bu iki karakter arasında Leah'yı daha çok sevdiğini bizlere gösterdiler. Eğer ki bir şekilde kendi grubuna değer veren Leah yaptıklarından, yapılanlardan dolayı Daryl'ın yalan söylediğini anlayıp ve ekip arkadaşlarının kaybetmesine sebep olduğunu görürse kesinlikle köpekle beraber kendi yollarına ayrılacaktır. Bize bir şekilde köpeğin hangi tarafta duracağını bilerek gösterdiklerini düşünüyorum ve önümüzdeki bölümlerde bir yol ayrımı olursa Leah ile beraber köpek yol ayrımına gidecektir. Genel olarak özetlemek gerekirse ben bu bölümden çok keyif aldığımı ve bölümü de çok beğendiğimi söylemeliyim. Sonunda Orakçılar grubu ile ilgili önemli detayları bizlere verdiler. Bu topluluğun lideri olan Pop karakterini de bizlere tanıttılar. Aynı zamanda Pop karakteriyle ilgili de önemli detayları bizlere verdiler. Gerçekten de Papa gibi davranan, onların Orakçılar grubunun topluluğunun lideri olarak sadece kanla beslenmediğini, aynı zamanda da inanç anlamında da farklı bir boyutta olduğunu bizlere gösterdiler. Bütün bunlara baktığımızda Gabriel'ın yedinci bölümdeki bir tanrı adamıyla karşılaşacak olduğu ile ilgili teori de gerçekten de işlerin rengini değiştirip Gabriel'ın bu sezon yedinci bölümde hayatına veda ettiğini bizlere açıklayabilirler. Bakalım neler olacak, inanılmaz merak ediyorum ama görünen o ki Orakçılar grubu ile ilgili henüz bizler sadece bir başlangıç yaptık ve sezonun sonuna kadar olmasa da en azından ilk partın ilk sekiz bölümün sonuna kadar Orakçılar grubu ile ilgili önemli detayları almaya devam edeceğiz. Çünkü sadece bizlere Pop, Leah ve onların genel olarak nasıl bir topluluk olduğunu da göstermeyip içerisinde yer alan karakterleri de yakından gösterdiler aslına bakarsanız. Gerçekten de sonunda böyle bir topluluğa giriş yaptığımız, onları bize detaylı bir şekilde anlattıklarını gördüğüm için çok mutluyum. Bunu da henüz dördüncü bölümde göstermeleri dediğim gibi final sezonu için çok önemli. Çünkü bazı şeyleri artık erteleme gibi şansları yok ve güzel bir şekilde hikayeleri, toplulukları kurgulamaya devam edip böylesine orijinal bir hikayeyi de gerçekten bizlere sundukları için çok Çok mutluyum. Çizgi romandan bildiğiniz üzere Orakçılar grubu bağımsız bir topluluk ve televizyon için orijinal bir hikaye diyebiliriz. Şimdilerde bizler bu topluluğun önümüzdeki bölümlerde Negan, Maggie gibi isimlerle karşı karşıya geldiğini göreceğiz ve işte aslına baktığımızda olaylar tam da bu noktada başlayacak. Özellikle de bu Orakçılar topluluğuna karşı Negan'ın nasıl bir performans göstereceğini inanılmaz merak ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlerle yeni yeni video paylaşarak yeni bölümlere yönelik incelemelerime devam edeceğim. En yakın zamanda sizlerle yarın yayınlanacak olan A M C Plus'taki beşinci bölüm için fragman incelemesinde paylaşmak istiyorum. Büyük ihtimalle yetiştiremeyeceğim ama dediğim gibi çabalayarak bir şekilde yayınlarsam da şaşırmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.